İnsan ne zaman doğar? Nüfus cüzdanı verildiği gün mü? Hayır. O gün sadece bedenimiz kayda geçer. Gerçek doğum insanın kendini fark ettiği an başlar. Kur'an'ın ilk inen surelerinin Alak ve hemen ardından Kalem olması işte bu yüzden bir sır taşır. Bu iki sure insanın bilinç doğumunu ve karakter inşasını anlatır. Biri tohumu atar, diğeri ağacı sınar. Alak kelimesi sadece biyolojik bir embriyo demek değildir. Alak aynı zamanda tutunan, ilişki kuran, bağlanan şey demektir. İnsan hayata böyle başlar. Annesine tutunarak, hayata tutunarak, anlamlara tutunarak. Ama zamanla farkında olmadan yanlış şeylere tutunmaya başlarız. Başarıya, statüye, onaya, güce, haklı olmaya. Bir düşünün, her sabah uyanıyor, işe gidiyor, çalışıyor, yoruluyoruz. Peki kaçımız durup kendine şunu soruyor? Ben aslında neye tutunuyorum? İşte Alak suresi bu soruyu bize ilk kez sorduran yerdir. Oku emri sadece bir kitap sayfasını çevirmek değildir. Kendini oku, neye tutunduğunu oku, neden öfkelendiğini, neden kırıldığını oku. Bugün insanlar her şeyi okuyor ama bir tek şeyi okumuyor, kendini. Psikoloji kitabı okuyoruz ama kendi korkularımızı görmüyoruz. Din kitabı okuyoruz ama kibirimizle yüzleşmiyoruz. Kişisel gelişim videoları izliyoruz ama hayatımızda tek bir davranışımız bile değişmiyor. İşte Alak tam da bu noktada başlar ve sorar. Bilgi geldi ama bilinç gelmedi mi? Alak suresinde insan henüz potansiyel haldedir, hamdır, olgunlaşmamıştır. Bu yüzden etrafımız yarım doğmuş insanlarla dolu. Çok bilen ama merhametsiz. Çok konuşan ama dinlemeyen. Çok dindar görünen ama kalbi katı. Hep haklı ama hep yalnız. Bu insanlar Alak'ta uyanmış ama kaleme geçememiş insanlardır. İşte tam burada Kalem suresi devreye girer. Kalem yazılan şey demektir. Ama bir kağıda değil, insanın hayatına yazılan şey. Kalem suresi bize şu soruyu sorar. Bunca bildiğin hayatında yazıya döküldü mü? Mesela bir insan sabır ayetlerini ezbere biliyor diyelim. Ama trafikte avazı çıktığı kadar bağırıyor. Evde çocuğuna tahammül edemiyor. İş yerinde en küçük şeyde parlıyor. Bu insan bilgi sahibidir ama henüz karakter sahibi değildir. Kalem suresi bu çelişkiyi acımasızca yüzümüze vurur. Peki Kur'an neden ahlakı bu kadar merkeze alır? Çünkü bilgi ahlaka dönüşmezse çok tehlikeli bir silaha dönüşür. Bilgili ama ahlaksız insan kendini ilah zanneder. Herkesi yargılar, hep başkalarını suçlar ama asla dönüp kendine bakmaz.
Ben biliyorum diyen insan dönüşmesi en zor insandır. Kalem suresindeki o sert uyarılar işte bu yüzdendir. Surenin sonundaki Yunus kıssası ise çok kritiktir. Bakın, Yunus bir peygamberdir. Bilgilidir, hakikati bilir. Ama acele eder, sabırsızlanır, sürecin zorluğuna dayanamaz. Bu bize şunu söyler. Sadece bilmek seni kurtarmaz, sabır kurtarır. Günlük hayatta biz de böyle değil miyiz? Her şey hemen olsun, herkes hemen değişsin, anında anlaşılayım istiyoruz. Olmayınca ne oluyor? Kırılıyor, kızıyor, küsüyoruz. İşte o balığın karnı tam da burasıdır. Kontrolün bittiği, teslimiyetin başladığı o karanlık yer. Şimdi toparlayalım. Alak bilinci uyandırır, kalem ise bu bilinci sınar. İkisi bir araya geldiğinde gerçek insan ortaya çıkar. Sadece alakta kalan ben biliyorum der. Kalemden geçen ise ben hala öğreniyorum der. Bütün fark burada. Peki bugün bu sureler bize ne söylüyor? Diyor ki hakikat bir bilgi yarışması değildir. Dindarlık güzel cümleler kurmak değildir. Ve bilinç davranışa dönüşmüyorsa sadece bir yüktür. En sarsıcı gerçek ise şudur. İnsan en çok bildikleriyle imtihan edilir. Şimdi bir an durun ve kendinize sorun. Bildiğim hangi şey hayatımda yazıya dökülmedi? En çok konuştuğum değer hangisi? Ama en az yaşadığım hangisi? Sabır derken gerçekten ne kadar sabrım var? Hakikat derken işime gelmeyeni de kabul edebiliyor muyum? Bu sorular alaktan kaleme geçişin kapısıdır. Kur'an'ın bize ilk öğrettiği şey şudur. Önce kendini oku. Sonra da şunu sorar. Peki okuduğunu yaşayabilecek misin? Alak doğurur, kalem büyütür. Ama unutmayın, büyümek acıtır. Ve insan ancak bu acıya razıysa gerçekten insan olur. Neden biliyoruz da değişemiyoruz? İnsan çoğu zaman bilmediği için değil, bildiğiyle yüzleşemediği için değişmiyor. Günümüz insanının en büyük problemi cehalet değil, inkar da değil, kaçınma. Peki, bilgi neden hayatı değiştirmiyor? Çok net bir örnek vereyim. Bir insan sabrın önemli olduğunu biliyor. Öfkenin zarar verdiğini biliyor. Affetmenin iyileştirici olduğunu biliyor. Ama aynı insan, aynı kişiye, aynı konuda, aynı öfkeyle patlamaya devam ediyor. Neden? Çünkü bilgi zihinde ama tetiklenmeler bedende yaşanıyor. İşte Kalem suresinin bu noktadaki sırrı tam da şu. Sen bilgiyle değil, alışkanlıklarınla hareket ediyorsun. Alışkanlık dediğimiz şey aslında gizli kaderimizdir. İnsan sık sık kaderim böyleymiş der. Ama günlük hayata bir bakalım. Her tartışmada sesini yükselten biri, her eleştiride içine kapanan biri, her belirsizlik anında her şeyi kontrol etmeye çalışan biri.
Bunlar kader değil. Bunlar bizim kendi ellerimizle ördüğümüz alışkanlık zincirleri. Alak suresi oku der. Kalem suresi ise peşinden sorar. Peki bu okudukların senin reflekslerini, tepkilerini değiştiriyor mu? Eğer değiştirmiyorsa o bilgi sadece bir yük haline gelir. Peki neden sürekli aynı döngüleri tekrar edip duruyoruz? Çok tanıdık bir sahne değil mi? Artık bu dersten geçtim, anladım diyoruz ama birkaç ay sonra kendimizi yine aynı döngünün içinde buluyoruz. Aynı ilişki tipi, aynı hayal kırıklığı, aynı kırılma anı. Sebep çok basit ama bir o kadar da acı. İnsan sonucu değiştirmek istiyor ama kendini aynı bırakıyor. İşte Kalem suresi tam burada şunu söyler. Ben senin niyetine değil, haline bakarım. Hal değişmeden yol değişmez. Günlük hayattan bir örnek daha. Bir insan ben artık çok bilinçliyim, çok farkındayım diyor. Ama trafikte hala aynı tepkileri veriyor. Evde eşine karşı hala aynı, bir eleştiri aldığında hala aynı şekilde savunmaya geçiyor. Demek ki neymiş? Bilinç anlaşılmış ama bedene, hale yerleşmemiş. Kalem suresi işte tam da bu yerleşmeyi ölçer. Şimdi kendine çok ama çok ayırıcı bir soru sor. Ben bu öğrendiğim bilgiyi en zor anımda da uygulayabiliyor muyum? Çünkü sakin anlarda hepimiz bilgeyiz, hepimiz sakiniz. Ama zor anlarda kim olduğun ortaya çıkar. Hakikat kolay zamanda değil, zor anda görünür olur. Modern insanın en büyük kaçışı da tam burada başlıyor. Bugün çok yaygın bir kaçış var. İnsan kendisiyle yüzleşmek, duygularını hissetmek yerine sürekli yeni bir içerik izliyor. Yeni bir video tüketiyor. Durmadan bilgi topluyor. Ama bir an bile durup hissetmiyor. Kalem suresi bu yüzden bizden sessizlik ister. Bir duruş ister. İçe bakış ister. Çünkü hakikat sürekli bir akışta değil, durakladığın anlarda görünür olur. Hadi günlük hayattan net bir test yapalım. Bugün kendine şunu sor. Beni en çok zorlayan şey neydi? O anda kendimi savundum mu yoksa sadece olanı fark ettim mi? Tepkimi verdim yoksa sakince şahit mi oldum? Eğer sadece tepki verdiysen o bilgi hala zihninde yukarıda bir yerlerde demektir. Henüz haline inmemiş. Sonuç olarak bu bölümün kırılma noktası şu: Alak suresi seni okuyarak uyandırır. Kalem suresi ise öğrendiklerinle seni yerinde sabit tutar. Ama asıl dönüşüm, asıl yolculuk nerede başlar biliyor musun? Bildiğini en zor anda bile yapabildiğin yerde. İşte gerçek yolculuk tam da burası. İnsan genelde şunu zanneder: ben artık değiştim. Artık o eski ben değilim. Ama bu zannın doğru olup olmadığını anlamanın yeri iyi günler değildir. Asıl sınav zor anlarda başlar. Çünkü iyi günler pek öğretici değildir. Bize bir ölçü koymaz, taktığımız maskeleri zorlamaz. Ama zor anlar, işte onlar maskeyi indirir, en ilkel reflekslerimizi ortaya çıkarır. Peki nedir bu zor an?
Çok net bir tanım yapalım. Zor an, haksızlığa uğradığını düşündüğün, kontrolün elinden kayıp gittiği, anlaşılmadığını veya değersiz hissettiğin anlardır. Beklediğin bir şeyin olmadığı anlardır. Kısacası egonun bir tehdit algıladığı her an. İşte tam bu noktada o eski tanıdık benliğimiz sahneye çıkar. Peki ama neden o eski benlik hala orada, pusuda bekliyor? Çünkü eski benlik yıllarca tekrar edilmiş, öğrenilmiş ve artık bedenimize yerleşmiş bir alışkanlıktır. Oysa yeni farkındalığımız, yeni benimiz henüz çok tazedir. Genellikle sadece zihinsel bir seviyededir, daha bedene inmemiştir. Bu yüzden zor bir anda zihnimiz sakin ol, mantıklı düşün derken bedenimiz saldır, hayatta kal diye bağırır. Ve tahmin edin kim kazanır? Genellikle beden. Günlük hayattan çok tanıdık sahneler var. Mesela dışarıda dünyanın en sakin insanı olan biri ailesiyle, annesiyle, babasıyla konuşurken bir anda on beş yaşındaki bir çocuğa dönüşür. Neden? Çünkü o ortam, o ses tonları eski kayıtları tetikler. Beden o anı hatırlar ve burada hayatta kalmam gerekiyordu moduna geçer. Bilincimiz yeni olabilir ama hafızamız çok eskidir. Ya da biri sizi haksız yere suçladığında ne olur? Anında savunmaya geçersiniz. Ses yükselir, kelimeler sertleşir. Çünkü haklılık duygusu egoyu ayağa kaldırır. Ve ego ayağa kalktığında bilinç yerine oturur. Ya da bir planınız bozulduğunda, beklediğiniz bir şey olmadığında hissettiğiniz o öfke aslında olaya değil, kontrolün elinizden gitmesine sinirlenirsiniz. Çünkü kontrol eşittir güvenlik hissidir. Kontrol gidince eski hayatta kalma programı devreye girer. Peki bu zor anlarda bilincimiz neden adeta kapanır? Çünkü bilinç çalışmak için sakinlik, geniş bir alan ve güvende olduğunu hissetmek ister. Zor an ise tam tersini yapar. Alanı daraltır, insanı sıkıştırır ve bir tehdit algısı yaratır. Beyin o an der ki şimdi felsefe yapmanın, bilgece konuşmanın zamanı değil, hayatta kalman lazım. Ve tık, eski, bildik program çalışmaya başlar. İşte burada ama ben bu konuda çok şey öğrendim yanılgısı ortaya çıkar. Öğrenmek, dönüşmek de aynı şey değildir. Bir insan sabır hakkında onlarca kitap okumuş, yüzlerce video izlemiş olabilir. Birisi ona laf attığında, bağırdığı zaman hala bir rahatlama hissediyorsa, birini susturduğunda kendini güçlü hissediyorsa o bilgi henüz kök salmamış, bedene inmemiştir. O yüzden zor anlar aslında bizim gerçek aynamızdır. İnsan kendini sakin ve huzurlu anlarda değil, kriz anlarında tanır. Bu yüzden zor anlar düşmanımız değil, en büyük öğretmenlerimizdir. Ama çoğu insan ne yapar? Zor anı suçlar, karşısındakini suçlar, hayatı suçlar.
Ve asıl alması gereken dersi kaçırır. Burada çok önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Eski benliğe düşmek bir gerileme ya da başarısızlık değildir. Asıl problem eski benliği fark etmeden körü körüne yaşamaktır. Eğer sen düştüğünü fark ediyorsan, kendi kendine bak yine aynı tepkiyi verdim diyebiliyorsan, işte o an bilinç seninle birliktedir, seni terk etmemiştir. İşte bu farkındalık dönüşümün başladığı yerdir. Peki o zor an geldiğinde ne yapmalı? O an doğru konuşmaya, sakin görünmeye veya bilgece davranmaya çalışmayın. Bunlar o an için fazla iddialı hedefler. Sadece tek bir şey yapın, durun. Konuşmayın, savunma yapmayın, bir şey açıklamaya çalışmayın. Sadece durun ve içinizden şunu söyleyin. Şu an eski bir benlik, eski bir program konuşmak istiyor. Bu fark ediş o anki en büyük kırılmadır. Bazen aynı dersin neden tekrar tekrar karşımıza çıktığını merak ederiz. Çünkü hayat bizden şunu ister. Anladığını yaşa. Eğer sadece anlar ama yaşamazsan ders tekrar eder. Yaşadığın zaman ise o dersi geçmiş olursun. Hayat inatçı değildir, sadece tutarlıdır. Kendinize şu net soruları sorun. Zorlandığımda ilk refleksim ne oluyor? Savunmaya mı geçiyorum? Kaçıyor muyum? Yoksa saldırıyor muyum? Bu refleksi ilk nerede, ne zaman öğrendim? Bu tepki gerçekten bana mı ait yoksa bana öğretilmiş bir şey mi? Bu sorular size hemen bir cevap vermeyebilir ama doğru kapıları açar. Unutmayın, zor anlar sizi geriye götürmez. Sizi tam olarak olduğunuz yere getirir ve orada gördüğünüz şey bir utanç kaynağı değil, işlenmeyi bekleyen ham bir malzemedir. Dönüşüm işte tam da oradan başlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım izlerken hem keyif almış hem de yeni farkındalıklarınız oluşmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlar kısmında video hakkındaki düşüncelerinizi, önerilerinizi ve bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Her bir yorumunuzu okuyorum ve hepsi benim için çok değerli. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Özümden özünüze selam olsun.